Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Almanya ve Fransa'dan Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye bir hafta süre. Fransa ve Almanya, Türkiye'yi Doğu Akdeniz'deki eylemleriyle Avrupa Birliği'ni kışkırtmaya devam etmekle suçladı. İki ülke tutumunu netleştirmesi için Ankara'ya bir hafta süre verdi. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, Alman ve Polonyalı mevkidaşlarıyla birlikte düzenlediği basın toplantısında Türkiye'nin sürekli olarak kabul edilemez kışkırtıcı eylemler gerçekleştirdiği bizim için açık dedi. Le Drian, Türkiye'nin diyaloğa dönmemesi halinde Avrupa Birliği'nin güç dengesini değiştirmeye hazır olduğunu kaydetti. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas da Türkiye'nin araştırma gemisini Akdeniz'e geri gönderme kararının kabul edilemez olduğunu söyledi. Maas, Türkiye'ye Avrupa Birliği yaptırımlarının uygulanıp uygulanmayacağının sorulması üzerine bir hafta içinde ilerleme olup olmadığını görmek için beklemeliyiz ve sonra Avrupa Birliği tarafından hangi tavrın benimsenmesi gerektiğini göreceğiz cevabını verdi. Le Drian ayrıca Türkiye'nin Dağlık Karabağ'da ateşkese uyulması çağrısı yapmayan tek ülke olduğunu ve bunun da barışa zarar verdiğini kaydetti. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.